Hadi kalkın. Kızlar aşağı indi bile, hadi hadi.
Horoz öttü yine.
<laughs> Yahu vallahi alemsin Suzan ha. Horoz diyor yahu. <laughs> Günaydın aşkım.
Gün mün aydın değil Veysi. Gün mün aydın değil. Annen koğuşa seslenir gibi uyandırıyor bizi, farkında değil misin?
Ama Suzan, aa baksana saat de geç olmuş yahu.
Veysi, bak benim burama kadar geldi. Tamam mı? Bu meseleyi derhal çözmen lazım.
Hangi mesele?
Hangi meseleyi diyor ya? Hangi meseleyi diyor ya? E tabii meseleleri mesele etmezsen mesele kalmaz değil mi Veysi? Ev meselesini diyorum. Şu vallahi billah paranı derhal bul. O eve git tut.
Tutarız Suzan. Evler kaçmıyor ya. Bir öpeyim.
Öpme. Evler kaçmıyor ama benim aklım kaçıyor. Aklımı kaçırıyor. Böyle giden aklıma el sallıyorum Veysi. Gidiyor bende. Gidiyor. Ben daha fazla bu evde durmak istemiyorum.
Acaba diyorum, sen sabahları biraz gergin mi oluyorsun?
Yo.
Evet. O zaman ben sana bir kahve yapayım.
İstemez kahve mavi istemez. Komutan anneni bekletmeyelim. İnelim aşağı marş marş. Veysi değneklerim. Ay!